I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Zeliha Sude Sönmez. Sabah gündemiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki yüz bir bininci Konut Anahtar Teslimi, Kura Çekimi, Malatya Çevre Yolu ve yapımı tamamlanan projelerin açılış törenine katılacak. Merkez Kapalı Spor Salonu'nda AK Parti Malatya sekizinci Olağan İl Kongresi'ne iştirak edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas'ı kabul edecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Konya Ovası Projesi Eylem Planı Bilgilendirme ve İstişare Toplantısı'na katılacak. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'na başkanlık edecek. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Zafer Partisi Genel Başkan Vekili Mehmet Ali Şehiroğlu'nu ziyarette bulunacak. Uğur Mumcu'yu anma törenine katılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Kırklareli'nde Valiliği, AK Parti İl Başkanlığı ile Belediye'yi, Edirne'de Valiliği ve AK Parti İl Başkanlığı'na ziyarette bulunacak. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Valiliğe ve Sürsürü Anaokulu'na ziyarette bulunacak. Eğitim kurumlarının toplu açılış törenine iştirak edecek. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'ne, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği'ne ve Yüreğir Ziraat Odası'na ziyaret gerçekleştirecek. Partisinin genişletilmiş il divan toplantısına iştirak edecek. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gülşah Deniz Atalar, Parti Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenleyecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Konya Selçuklu Belediyesi'ni ziyaret edecek. Konya Ovası Projesi Eylem Planı Bilgilendirme ve İstişare Toplantısı'na katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Malatya Çevre Yolu açılış törenine katılacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı altın tahvili ve altına dayalı kira sertifikasının doğrudan satışını gerçekleştirecek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas'la görüşecek. I C T Medya T V'den sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.